Ünlü kahve zincirinin İsrail'e desteğini açıklamasının ardından boykot çağrıları artarken, Kahramanmaraş AK Parti Gençlik Kolları, Filistin'e destek olmak ve kahve zincirinin İsrail politikalarına karşı duruşlarını sergilemek adına etkileyici bir eyleme imza attı. Gençlik Kolları üyeleri, kahve zincirinin şubesinin önünde bir araya geldiler ve ücretsiz kahve dağıtarak Filistin'e desteklerini ifade ettiler. Etkinlik sırasında gençler, Filistin'e yönelik yapılan zorluklara dikkat çekerek, kahve zincirinin İsrail politikalarına karşı duyarlılık oluşturmayı amaçladılar.